Mayıs 2004'te insan vücudu parçaları içeren valizler Chesapeake Körfezi boyunca kıyıya vurmaya başladığında polis, kocası Bill'i gizli sevgilisiyle yeni bir hayata başlamak için öldürdüğüne inandıkları Melanie McGuire'a giden kanlı kanıtları hızlıca takip etmişti. Melanie McGuire, 8 Ekim 1972 doğumlu. Medyanın bavul cinayeti olarak adlandırdığı bir olayda kocasını öldürmekten suçlu bulunan Amerikalı eski bir hemşireydi. Melanie New Jersey'de büyüdü. Matematik ve psikoloji alanlarında çift anadal yaparak Rutgers Üniversitesi'ne kaydoldu ve 1994'te mezun oldu. Hemşirelik okulunda sınıfın ikincisi olarak mezun oldu. 1997 yılında hemşirelik diploması ile mezun oldu. 1999'da Amerika Birleşik Devletleri Donanması gazisi William Bill McGuire ile evlendi. Nisan 2004 itibariyle McGuire'lar 5 yıldır evliydi. Melanie doğum merkezinde bir hemşireydi ve Bill ise bilgisayar programcısıydı. Çiftin iki oğlu vardı ve Woodbridge kasabasındaydılar. New Jersey apartman dairesinde yaşıyorlardı. Ancak o ay daha büyük bir eve taşınmayı planladılar. 28 Nisan'da yeni evlerinin tapularını almışlardı ancak eve hiç taşınmadılar. Savcılığa göre o gece McGuire kocasına ilaç verdi. Onu vurdu ve ardından vücudunu parçaladı. Kalıntılarını 3 parçalı bir bavul setine koydu ve bu 3 parça da daha sonra Chesapeake Körfezi'nde bulunmuştu. Melanie ise kocasının bir kavgadan sonra fırtına gibi estiği konusunda ısrar etti. Ancak polis çok geçmeden çiftin son derece mutsuz bir evliliği olduğunu, Melanie'nin bir iş arkadaşıyla ilişki başlattığını ve McGuire'ların evinde birinin internette nasıl cinayet işlenir gibi bir şeyler tarattığını keşfetti. Melanie'nin bir ilaçla Bill'i sakinleştirdiğini, onu vurduğunu ve vücudunu parçaladığını tahmin ettiler. Birinin kumar borçları nedeniyle Bill'in peşine düştüğünü ve bavul cinayetinin gerçek failinin hala dışarıda olduğunu iddia ediyordu. 5 Mayıs 2004'te içinde insan bacakları bulunan ilk bavul, iki balıkçı ve iki çocuk tarafından Chesapeake Körfez Köprüsü tünelinin 4. yapay adasının yakınında yüzerken bulundu ve bir cinayet soruşturması başlatıldı. 11 Mayıs'ta Balıkçı Adası Ulusal Yaban Hayat Sığınağı sahilinde, sahildeki çöpleri temizleyen bir yüksek lisans öğrencisi tarafından daha büyük ikinci bir bavul bulundu. Bu bavulun içinde ikisi göğüste ve biri kafada olmak üzere 3 kurşun yarası bulunan baş ve gövde bulundu.
İçinde silah bulunan üçüncü ve en küçük bavul 16 Mayıs'ta Chesapeake Körfez Köprüsü tünelin ikinci yapay adasının yakınında suda yüzerken bulundu. Melanie ise daha sonra soruşturmanın baş şüphelisi oldu. Ancak cinayet Virginia'da işlenmediği için yetkililer soruşturmalarını New Jersey Eyalet Polisi'ne devretti. Soruşturma sırasında Melanie'ye karşı suçlayıcı deliller ortaya çıktı. 26 Nisan 2004'te Melanie, Pensilvanya'daki bir mağazadan 38 kalibrelik bir tabanca satın almıştı. Bill ise 38 kalibrelik bir tabancayla öldürülmüştü. Melanie'nin silah makbuzunda ayrıca belirtilmemiş bir şekilde 995 dolarlık bir satın alma işlemi de yer alıyordu. Mağazada bu miktar için sadece iki ürün vardı ve bunlardan biri bir kutu mızrak mermisiydi. Polis, Atlantic City'deki Flamingo Motel'den 2002 model bir Nissan Maxima'yı çektiğini söyleyen özel bir çekici şirketi çalışanından bir ihbar aldı. Bu araç Bill'in arabasıydı. 8 Mayıs 2004 tarihinde polis, daha ayrıntılı bir soruşturmanın ardından 30 Nisan 2004 sabahı erken saatlerde arabanın hareket ettiğini gösteren bir güvenlik videosu buldu. Görüntüler bulanıktı ve polis kişinin kimliğini belirleyemedi. Melanie daha sonra arabayı bir şaka olarak hareket ettirdiğini iddia etti. Günler önce kocası tarafından tokatlandığı iddia edildikten sonra tacizden korunma emri için başvurmuş olmasına rağmen. Polis ayrıca Melanie'nin Bradley Miller adlı bir iş arkadaşıyla uzun süre bir ilişkisi olduğunu öğrendi. Melanie'nin bir arkadaşına verdiği Bill'in vücut parçalarını içeren plastik poşetler ile Bill'in kıyafetlerini içeren poşetlerin aynı montaj hattında saatler arayla üretildiği adli tıp tarafından kanıtlandı. Bill'in göğsüne saplanan mermilerden birinde yeşil lifler bulundu. Lifler, ev mobilyalarında yaygın olarak bulunan bir malzeme olan polyester dolgu olarak tanımlandı. Bill ve Melanie yeşil bir kanepesi vardı. Müfettişler, katilin Bill'i vurmak için geçici bir susturucu olarak bir yastık veya koltuk minderi kullandığını teorize ettiler. Benzer şekilde, Bill'in vücudunda bulunan tıbbi kullanıma uygun bir havlu, Melanie'nin çalıştığı klinikte stoklananlarla eşleşti. Bir tanık, Melanie'nin taşındığında mobilyaları korumak için aynı havluları kullandığını ifade etti. Polis, kocasını etkisiz hale getirmek için bir araç olarak kullanılan ilacı elde etmek için iş yerinden bir şırınga ve reçete kullandığına inanıyordu. Tarihler 2 Haziran 2005'e geldiğinde, tamı tamına cinayetten bir yıldan fazla bir süre sonra Melanie çocuklarını çocuk bakım ve anaokuluna bıraktı. Melanie, büyük çocuğunu okuluna bıraktıktan sonra gözaltına alınmıştı.
Birinci derece cinayet suçlamasıyla yetişkin ıslah merkezine alınmıştı. Ancak 750 bin dolarlık bir kefalet ücreti ödendi ve serbest bırakıldı. Kefaletle serbest bırakıldıktan sonra Melanie, 11 Ekim 2005'te ek suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Eyalet Büyük Jürisinden 4 maddelik bir iddianame geldi. Kefaleti 2,1 milyon dolara yükseltildi. Ancak tekrar serbest bırakıldı. Bir yıldan fazla bir süre sonra 26 Ekim 2006'da polise onları peşinden çekmeyi amaçlayan mektuplar yazdığı iddiasıyla iki kez tutuklamayı engellemekle suçlandı. Yine suçsuz olduğunu iddia etti ve 10 bin dolar kefalet ödedikten sonra serbest bırakıldı. Suçtan neredeyse 3 yıl sonra McGuire'ın cinayet davası 5 Mart 2007'de adliyede tekrar başlatıldı. Savcılar onun cinayet sebebinin sevgilisiyle yeni bir hayata başlamak olduğunu iddia ettiler. McGuire masum olduğunu iddia etmekte ısrar etti ve kocasının giderek karamsar ve öngörülmez hale geldiğini ve takıntılı bir kumarbaz olduğunu iddia etti. 23 Nisan 2007'de McGuire'ın cinayet davası jürisi, kanıtların makul bir şüphenin ötesinde cinayetten suçlu olduğunu ortaya koyduğunu tespit ederek onu birinci derece cinayetten suçlu buldu. Ayrıca yalan yere yemin etme, insan kalıntılarına saygısızlık ve yasa dışı bir amaç için silah bulundurma gibi daha hafif suçlamalardan da mahkum edildi. Ancak McGuire tutuklamayı engelleme, delilleri tahrif etme ve reçetesiz ilaç bulundurma suçlarından beraat etti. Melanie mahkumiyetinden kısa bir süre sonra kocasının Atlantic City'de gangsterler tarafından öldürülmüş olabileceğini, derin bir borca batmış olabileceğini bir hikayeye dayandırarak yeni bir duruşma için temyizde bulundu. Ancak savcılar muhbirin tamamen inanılmaz olduğunu ve rutin olarak alışkanlıkla hikayeler uydurduğunu tespit ettikten sonra McGuire'ın avukatına yalancı şahitlik yapmaktan vazgeçip suçlamadan önce hikaye çürütüldüğünde yeni bir duruşma talebi geri çekildi. 19 Temmuz 2007'de 34 yaşında olan McGuire ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Eylül 2020'de Melanie McGuire 13 yıl sonra ilk röportajını verdi. Melanie, ABC'den Amy Robach ile yaptığı görüşme sırasında masumiyetinde ısrar etmeye devam etti. Melanie, "Katil dışarıda ve ben değilim" dedi. İlk etapta silah alması konusunda ısrar eden kişinin kendisi olduğunu iddia ederek kocasının kumar borçları nedeniyle öldürüldüğünü öne sürdü. Melanie, "Bunca yıldan sonra hala incinmiş hissediyorum" dedi. "Hala rahatsız hissediyorum. Mesela biri bunu benim yaptığımı nasıl düşünebilir?"
Polisin yanlış anladığına inanan tek kişi Melanie değil. Kriminoloji profesörleri Megan Sachs ve Amy Solberg de bu konuda hemfikirdiler. Profesör Megan bu konuda şunları söylemişti. Melanie kocasını etkisiz hale getirmedi, ateş etmedi. Kocasını parçalamak için testere kullanmadı. Kemiği kesmenin ne kadar zor olduğunu biliyor musunuz? Fiziksel olarak yorucudur. Ayrıca olay yeri ailenin evinde olmadıysa ve o bütün gece çocuklarıyla evdeyse bu olay nerede gerçekleşti? Bu hikayede çok fazla boşluk var demişti. Suçlu olsun ya da olmasın sözde bavul katili Melanie McGuire hala bir hayranlık konusu olmaya devam ediyor. Melanie bugüne kadar kocasını öldürmediğini, parçalamadığını ve vücut parçalarını bavullara atmadığını hala iddia ediyor. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.